Hep beraber devam ettireceğiz. Şu anki başkanımız Çiğdem Hanım inşallah devam ettirecek.
Evet, ERBAA
Bundan önce hem kurucusunu üstlendi, Beyhan abla devam ettirdi.
SERENDİPÇE Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği.
ERBAA büyüyor, ERBAA gelişiyor. Tabii ki bu süreçte çeşitli ihtiyaçlar da doğuyor. O anlamda bu açılan derneklerin, Erbaa'da yapılan bu kermeslerin az önce hep beraber Filistin'e destek için, İsrail'i kınamak için hep beraber toplandık. Bu yapılan çalışmalar beraber oldukça anlam kazanıyor. O yüzden ben dernek yönetimine, başkanımıza yapmış oldukları bu çalışmalardan dolayı ve sizlerin de katılım sağlayıp da yapacağı desteklerden dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah biz kış ne kadar soğuk olsa da hep beraber çocuklarımızı, ihtiyaç sahiplerini hep beraber ısıtacağız ümidiyle hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bugüne kadar yine bize desteklerini esirgemeyen kıymetli kaymakamım konuşmalar için kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Belediye Başkanımız, siyasi partilerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, çok kıymetli Serendipçe Derneği Yönetim Kurulu üyelerimiz, başkanımız, değerli Erbaalı hemşerilerimiz, bugün Serendipçe Derneğimiz tarafından açılışını gerçekleştireceğimiz kermesimiz öncelikle ilçemize hayırlı olsun. İnşallah ilçemizde ihtiyaç sahibi ailelerin gereksinimlerinin karşılanmasında önemli bir adım ve bu adımla birlikte diğer derneklerimiz, diğer sivil toplum kuruluşu inisiyatifleriyle birlikte inşallah Erbaa'mızda bu yardımlaşmamızı en üst düzeyde sergilemeye devam ederiz. Bu etkinlik de, bu kermes de gösteriyor ki ERBAA halkı kadir şinaslığı, vefası, yardımseverliği, dayanışma anlayışı en üst düzeyde gelişmiş bir halktır. Bunun memnuniyetini yaşıyoruz. Erbaalı hemşerilerimiz vefasıyla, yardımseverliğiyle her zaman örnek bir özellik göstermektedir. Ve biz de tabii ki kamu kuruluşları olarak sosyal yardım anlamında önemli çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Son 20 yılda özellikle sosyal yardımlaşma vakıflarının hem yardım türü sayısı hem de yardım miktarı bakımından çok önemli bir anlayışı, bir örgütlenmeyi ortaya koyduğunu ifade edebiliriz. Sosyal yardımlaşma vakıflarımızda merkezi yardımlarla birlikte 2000'e yakın haneye yardım ulaştırıyoruz. Yine belediyemizin sosyal işler birimi aynı şekilde bu yardımlarını sürdürüyor. Ama bu sadece kamu kuruluşları eliyle gerçekleştirilecek bir faaliyet değildir. Aynı zamanda Serendipçe Derneği gibi sivil toplum kuruluşlarımızın da bu anlamda katkılarını önemsiyoruz. Ve Kaymakamlık Sosyal Yardımlaşma Vakfımız, belediyemiz, Serendipçe Derneği başta olmak üzere derneklerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızla işbirliğini, koordinasyonu en üst düzeyde tutarak ihtiyaç sahibi ailelerimize ulaşmaya devam edeceğiz. İnşallah kermesimiz hayırlı olsun. Yeni başkanımız Çiğdem Hanım'a, yeni yönetim kurulu üyelerimize de teşekkürlerimi ifade ediyor. Kermesimizin hayırlı olması dileğiyle sizlere en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Konuşmalarından ötürü Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Efendim, Yavuz Hocam'ın dualarıyla inşallah kurdelemizi keseceğiz. Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanım buyurun efendim. Kurucu Başkanımız Beyhan Hanım buyurun.
Dua dediler.
Yavuz Hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vafu anna ya kerim, vafu anna ya rahim. Vaghfir lana zunubana bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi sana hamd ediyoruz, hamdimizi artır ya Rabbi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Bizleri onun şefaatine nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Hayırda bir araya gelmiş olduğumuz bu merasimde bu hayır çarşısını hayırlı eyle, bereketli eyle, kazalardan belalardan muhafaza eyle. Bu hayır çarşısının hazırlanmasında emeği geçen maddi ve manevi katkı sağlayanlardan sen razı ol ya Rabbi. Geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Ve yine bu hayır çarşısına katkı sağlayacak bütün kardeşlerimizden de razı ol. Keselerine bereket ihsan eyle. Rızıklarını bol ve geniş eyle. Onların da geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bizlere birlik ve beraberlik nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik nasip eyle. Gazze'deki zulmün durması için Daha çok çalışmayı bizlere nasip eyle. Oradaki kardeşlerimize yardım eyle. İsrail Siyonizmine sen fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bu merasime katılan bütün kardeşlerimizden sen razı ol ya Rabbi. Billahi Teala'l Fatiha.
Başkanım, bir fotoğraf alabilir miyiz?
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Evet, Bismillah diyelim.
Elinize sağlık. Yemek kısmına geçiliyor. Ben şu kısmına geçtim. Tamam, hemen dışarıya geçelim.
Hoş geldin.
Genelde örgü. Derneğimize çok bağışlanıyor zaten. Deprem zamanı çok geçirdiler. Verebildik. Yaza yaklaşınca kaldı.
Hepsi bende diyor ama ayrı bir
Evet. Yani ERBAA çok hassas bir örgü var. Bize yığınla dönüş yaptılar. Sağ olsunlar Instagram'da tedarik o yüzden çok iyi gidiyor şu an.
Evet Yavuz Hocam.
Bana da iyi yeter.
Hoş geldin. Allah razı olsun.
Kermesiniz hayırlı ve uğurlu olsun.
Şeyler, dolmayla kuru pasta.
Evet, hemen meydanın karşısında işte kermes açıldı. ERBAA SERENDİPÇE Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği.